BT ve Yazılım Dersi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda çizgi izleyen araba yapacağız. Bu çizgi izleyen araba için öncelikle bir tane pist oluşturmamız lazım ve bir tane araba oluşturmamız lazım. Ben bunları oluşturdum. Bunları nasıl oluşturulduğunu anlatayım. Burada sahnede dekor kısmında ne yapıyoruz? Sahnemizi tıklıyoruz. Sahnemizi tıkladıktan sonra diziler ve sesler arasındaki bu dekorlar kısmına tıklıyoruz. Burada nedir? Bizim pistimiz ister kare yapabilirsiniz, ister daire yapabilirsiniz. Ben daire yapmayı seçtim. Şuradan daire simgesine tıklıyorum. Simgeye tıkladıktan sonra dairemizin içi boş olacak. Yani orta kısmı boş olacak. O yüzden ne yapıyoruz? Tıkladıktan sonra aşağıda iki tane daire resmi çıktı. İçi boş olanı seçiyoruz. Ben dış çerçeve yani pisti siyah olarak belirledim. Çünkü kodlarımızda siyah olarak yapacağım. Siz istediğiniz rengi belirleyebilirsiniz. Fakat belirlediğiniz rengi benim kodlarımda değişiklik yapmanız lazım. Bunu yaptıktan sonra nedir? Bir tane araba çizimine geçtik. İster bir hazır araba kullanabilirsiniz, ister bir çizebilirsiniz. Ben çizmeyi tercih ettim. Ne yapıyoruz bunu? Kuklalar kısmından yeni kukla çize tıkladım. Tıkladıktan sonra şu hazır olanın üzerinden size göstereyim. Ne yapıyoruz? Kılıklar menüsüne geldik. Öncelikle bir tane nedir? İçi dolu dikdörtgen kırmızı çizdim. Tekerleklerini çizdim ufak ufak turuncu renkli ve önünde de iki tane far gibi iki renkli bir tane dikdörtgen çizdim. Farklı renk olmasının sebebi şu, çünkü birazdan kodlarda göreceksiniz. Sağa ve sola gitme durumunda eğer aynı renk olsa zorlanırdık arabayı çizgi üzerinde tutmakta. O yüzden farklı renkler verdim. Birine mavi, birine pembe renk verdim. Siz bunları değiştirebilirsiniz. Fakat değiştirirseniz kodlarda da değiştirmeniz lazım. Şimdi gelelim kodlarımıza, yazımına. Ne yapıyoruz? Hemen buradan diziler kısmına geldik. Diziler kısmından ne yapıyoruz? Kodlarımız bizim her zaman yeşil bayrak tıklanınca ile başlar genelde. Yeşil bayrak tıklanıncayı seçtik. Bizim arabamız ne yapacak? Sürekli hareket edecek. Kontrol menüsüne girdim.
Buradan sürekli tekrarlaya ekledim. Şimdi burada iki tane olasılığımız var. Yani düz çizgi olmadığı için araba muhtemelen pistin üstünden çıkacak. Araba sağa gidebilir, sola gidebilir. Ha bir de oraya geçmeden önce şunu hatırlatayım. Hazır çizim olduğu için bizim arabamız normalde ilk başta büyüktü. Onu kesinlikle küçültmeniz lazım. Önünde iki tane far gibi mavi ve pembe renkler var demiştim ya. Onlar siyah çizginin üzerinde kesinlikle olmak zorunda. Eğer başlangıçta siyah çizginin üzerinde olmazsa hata verebilir. Ona dikkat edelim. Şu an hazır halde gördüğünüz için belki farkında olmamış olabilirsiniz ama sizin yaptığınız araba büyük olacak. Onu ilk başta ne yapıyorsunuz? Şuradan simgeden küçülterek arabamızı küçültüyoruz. O önündeki iki tane far kesinlikle siyah çizginin üzerinde olmak zorunda. Şimdi gelelim olasılıklarımıza. Şimdi bu araba ne demiştim? Sağa gidebilir veya sola gidebilir demiştim. İlk olasılığımız nedir? Sola doğru gitsin. Yani nedir? Solda hangi farımız var? Mavi rengimiz var. Eğer mavi renk beyaz zemin üzerindeyse ve pembe renk siyah zeminin yani pistin üzerindeyse hemen bunu nasıl yapıyorduk? Kontrolümüzü kontrol menüsünden eğer ise komutuyla yapıyorduk. Şimdi iki tane olasılığımız varsa biz hangi komutu kullanacaktık? Ve komutunu. O da işlemler menüsünde. Arasındaki fark ne? Ve ile veya. V'de iki tane olasılık var. Bu iki olasılığın ikisinin de gerçekleşmesi lazım. Veya da yine iki tane olasılık var. Bunlardan biri gerçekleşse de olur. Hemen şurada V'yi sürükledim. Şimdi rengine değdi mi gibi komutlar hep algılamada. Tuşuna basıldı mı, rengine değdi mi, kenara değdi mi gibi komutlar algılama menüsünde oluyor. Bunu aldım. Evet, arasındaki fark şudur. İki tane olasılığımız var demiştim ya. Mavi far beyaz zemine değecek. O yüzden iki renkli olanı seçiyoruz. Şuraya da sürükleyeyim. Şimdi bu renkleri nasıl değiştiriyorduk? Öncelikle şu rengin üzerine tıkladım. Faremin şekli değişti. El işaretini aldı. Öncelikle bunu gidiyorum. Mavi farın üzerine değdirdim. Evet, farenin simgesi tekrar eski hale geldi. Tamam. Şimdi gelelim şu rengi değiştirmeye. Tıkladım. Beyaz zemin üzerine geldim. Tıkladım. Yani araba sola doğru giderken. Şimdi gelelim diğer şartımıza. Tıkladım. Far, diğer pembe far Siyah zemin üzerinde olacak. Tıkladım. Şimdi arabamız nedir? Sola doğru gidiyor. Arabamızın yönünü ne yapacağız? Sağa doğru çevireceğiz. Bu tip olaylar hareket menüsünde olur. Bakın şurada 15 derece yönüne dön. Nedir? Yani sağ tarafa doğru dönecek. Şimdilik 15 diye bırakalım. Eğer arabamızı istediğimiz yönde dönmezse bu dereceyi artırabiliriz, azaltabiliriz. Diğer olasılığımız nedir? Araba sağa doğru gidebilir. Yani pist dışına çıkarken sağa doğru gidebilir. Hemen şunu çoğaltıyorum. Şimdi sağa doğru gitmesi nedir? Pembe farın beyaz zemin üzerinde olması demek. Şuradaki mavi farın ise siyah zemin üzerinde kalması lazım ki hani tamamıyla araba pistin dışına çıkmadan çevirelim. Amaç o. Hani ikisi eğer beyaz zemin üzerinde olsa diğer farklı bir olasılık olur. Amacımız araba hani pistin dışına doğru çıkarken hemen onu tekrar pistin üzerinde tutmak dedik. Bu sefer araba nedir? Ters yönde dönecek. Şunu çıkartıyoruz. Şunu ekliyoruz. Ve arabamız her seferinde nedir? 10 adım değil de 3 adım gitsin. Bunu 3 yapabilirsiniz, 4 yapabilirsiniz. 3 yaptık. Şimdi başlatalım bakalım. Evet, arabamız gidiyor. Evet. Durduralım. Şimdi yine başlatalım. Evet, nedir? Arabamız her oyuna başladığında nerede kaldıysa oradan devam ediyor. Biz şöyle yapalım. Arabamızın bir sabit noktası olsun. Her oyuna başladığında o noktadan itibaren hareket etsin. Burada ister şöyle yapabilirsiniz, ister bir tane beyaz çizgi çekebilirsiniz. O beyaz çizgiden başlasın. İsterseniz koordinatını verirsiniz. Yani her yeşil bayrak tıklandığında o koordinattan hareket eder. Ben öyle yapacağım. Hemen hareket menüsünden şuradaki konumu aldım. Bu konum fena değil gibi. İyi gibi. Bakalım, başlatalım. Evet. Durduruyorum. Yeniden başlatıyorum. Evet. Şimdi burada bir hatamız var. Durdurdum.
Evet. Nedir? Her zaman 90 derece yönünde dönsün. Şimdi bir çalıştırıp durduruyorum. Yeniden başlattım. Evet. Her zaman aracımızın yönü 90 derece yönüne doğru dönsün. Onu yaptık. Eğer diğer türlü bu kodu eklemeseydik nedir? Düz gidecekti aracımız. Tekrar başlattım. Evet. Her zaman 90 derece yönüne dönecek. Ondan sonra hareket etmeye başlayacak. Evet. Şu an herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Programın kodlarını videonun açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.